Kız Kardeş yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Türkan ve Somer dolu bir zaman geçirirken Türkan Somer'le olan ilişkisine bir şans verir. Bu zamanlar geçirirler. Diğer yandan Rüçhan artık Türkan'ı istememekte kararlı olduğunu dile getirirken Türkan Somer'i sevdiği için Rüçhan'la başa çıkacaktır. Ayrıca Somer Türkan'a sırılsıklam aşık olduğunu gören Mine epey kıskanacaktır. Yeni bölümde Mine ortalığı karıştırmak için Somer ve Türkan'ın arasını bozmak için yeni planlar düşünürken, Türkan Mine ile ilgili tüm gerçekleri sezon finalinde öğrenecektir. Hayal kırıklığı yaşayan Türkan Somer'le arasına mesafe koyar mı, bunları hepimiz görmüş olacağız. Analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.